Zeki,
Dünyanın tek söz sahibi ben olacağım.
acımasız, intikam peşinde.
İntikamım asla sönmeyecek.
Onu bir tek K9 durdurabilir. Köpek kadar sadık, köpek kadar tehlikeli, köpek kadar çevik. Ama sakar.
K9. Ajan K9.
Ha siktir.
Söylesene bana mı dedin?
Bütün hepsi ölmüş olacak.
Nasıl?
Aferin! O son bağıran odama gelsin! Komik çocuk.
Rekorumu kırdım.
Deşifrenin de şeyi.
Ver şunu bana.
Ha burama kadar geldi. Bakın.
Yardım et bize Yüce Rabbim.
İnşallah.
Bu ne?
Bu Türkler müthiş.
Dön bakayım şöyle. Sidikli Cevat.
Bak dünya liderleri olmasaydınız yemin ederim eşek sudan gelinceye kadar döverdim sizi ha.
Ayşe Kosovalı.
Hadi ya, içinden mi?
Koş koş koş. Atın silahlarınızı.
Süper Ajan K9 26 Eylül'de sinemalarda.
Orospu çocuğu!
Küfür etme!